Arkadaşlar selamlar. Bu videomda sizlere Amazon Stock Shipping modelindeki kazançların nasıl olması gerektiğini ve bu döngünün nasıl işlediğini birebir olarak beş bin dolarlık yatırım yaparsanız neler olacağını size gösteriyor olacağım. Ve önümüzdeki günlerde biz bir seri başlatacağız. Bu seri içerisinde de yapacağımız bu büyük yatırımın bize ne gibi kazançlar vereceğini görüyor olacaksınız. Şu anda da bunun önden fizibilitesini yapmış bulunmaktayız. Biz çok daha büyük bir sermaye ile başlıyor olacağız ama siz beş bin dolarla başlarsanız, yani biz zamanında beş binle başlamıştık çünkü, nasıl bir senaryoyla şu anda karşılaşırsınız ve bu beş bin dolarla başladıktan sonra aylık olarak yüzde on kar çekersiniz, nasıl bir senaryoyla karşılaşırsınız? yüzde otuz kar çekersiniz, nasıl bir senaryoyla karşılaşırsınız? Çektiğiniz para cironuzu nasıl etkiler? on iki aylık tüm süreci inceliyor olacağız. Çok eğlenceli bir video, sonuna kadar izleyin çünkü bayağı bir matematik var işin içerisinde ama eğlenceli bir matematik çünkü iş modeli çok eğlenceli. Sürekli olarak online ürün alıyorsunuz ve bunların satışını gerçekleştiriyorsunuz. Ortada bir para dönüyor ve bu paranın nasıl döndüğünü görmüş olacaksınız bu video sayesinde. Şimdi bilgisayarımızı alalım ve hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, geldik Excel dosyamıza. Burada ihtimallerle başlayalım. Çok iyi, muhtemel ve kötü ihtimallerimiz var. Bunun ihtimalleri neye göre ayarladık diye soracak olursanız ara depoya ulaşma süresi, depodan çıkış süresi, Amazon'a teslim süresi, Amazon'daki ürünlerimizin sayım süresi, toplam satış hazırlanma süresi ve stokları eritme süresi. Bu sürelerde herhangi bir aksama toplam döngüyü etkileyebiliyor. Bu toplam döngü şu anda ekranda gördüğünüz on altı, otuz yedi ve altmış üç gün çok iyi, muhtemel veya kötü senaryolara deniyor. Ve bu otuz yedi günü biz burada muhtemel senaryo alalım dedik. Hatta onun da biraz daha kötüye yakın olsun dedik ve kırk iki gün olarak aldık. Buradaki bütün yaptığımız senaryo, oluşturduğumuz senaryolarda. Yani kırk iki gün üzerinden gideceğiz ama tabii ki burada e, örnek veriyorum, Amazon'daki ürünleriniz geç girdi veya Amazon'da sayım yapılırken bir dört gün aksadı. O dört gün toplam döngünüzü uzatacak. Uzattığı için de ödemenizi vaktinde alamadığınız zamanlar olabilir. Bunlar çok normal, bütün ticaretlerde olduğu gibi aynı. Ama Amazon bu konuda gayet iyi. iki haftada bir ödeme yapıyor. En azından ödeme günlerini sarkmıyor. Sizin ürünü satmaya başlamanız, yani tüm şu sürecin hızlı bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Bu ilerledikçe parayı alma süreniz uzamayacak. Şimdi bahsettiğim üzere biz beş bin dolarlık bir sermaye ile başladığınız zaman hiç para çekmediğiniz senaryoda bir sene sonra yapacağınız ciroya baktık. yüzde on her ay para çektiğiniz bir senaryoda işin içerisinden bir sene sonra yapacağınız ciroya baktık. Bir de işin içerisinden her ay yüzde otuz kar çektiğiniz bir modelde bir sene sonraki yapacağınız ciroya baktık. Ve bunların hepsini de aylık olarak Ocak'ta şu kadar para yapacaksınız, Şubat'ta şu kadar, Mart'ta şu kadar, Nisan'da şu kadar diye önümüzdeki sene aralığa kadar yazdık. Yani Bu aralıkta başlarsanız önümüzdeki sene Aralık'ta, iki bin yirmi dört Aralık'ta mağazanızın son durumu ne olur bunu görmüş olacaksınız. Açıkçası biz bunu kendimiz için yaptık. Neden? otuz bin dolarlık bir sermaye ile YouTube'da serüven hazırlayacağımız için ve daha önce hiç yapılmamış bir şey yapacağımız için bizim tecrübeli ve profesyonel girişimciler olarak bunun gibi bir fizibilite testini kendimiz görmemiz için yapmamız gerekiyordu. O yüzden bunu yaparken neden kursiyerlerimizle ve aynı zamanda izleyicilerimizle bunu paylaşmayalım dedik ve böyle bir şey çıktı ortaya. Bunun böyle çıkacağını tabii ki biz de bilmediğimiz için yapıp da bakmamız gerekiyor. O da o yüzden bir otuz bin dolarlık sermaye için altta gördüğünüz tabloyu hazırladık. Bir de beş bin dolarlık sermaye ile başlarsa insanlar nasıl bir senaryoyla karşılaşır? Eğer siz bir yatırımcıya bu işi sunuyorsanız bu tarz bir tablo hazırlamanız gerekiyor. O beş bin dolar için böyle olabilir, on bin dolar için daha farklı bir tablo olabilir gibi gibi gibi. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Öncelikle burada iyi, kötü ve orta senaryolar yaptık. Ve bu senaryolarda da yüzde onluk bir kar marjı ile ilerlersek, yani kötü bir kar marjı ile ilerlersek buna kötü senaryo dedik. Orta senaryoda yüzde on beş kar marjı ile ilerliyoruz ve iyi senaryoda da yüzde yirmi kar marjı ile ilerliyoruz. Şimdi burada üst tarafları çok takmayın, şuradan başlayalım. Para çekilmeyen bir senaryo var. Biz para çekilmeyen yüzde onluk kötü senaryodansa orta senaryo ile ilerlemeyi varsayalım. Para çekilmeyen orta senaryoda durum ne olur? Bunlara bir bakalım. Öncelikle şunu bilmenizde fayda var. Ödeme döngüsü altı hafta bu işte. Bunların hepsi bir hafta ama siz ilk Amazon balansınızı burada alıyorsunuz. Burada parayı çekip çekmemek sizin elinizde. İşte burada parayı çekmeden devam ederseniz bu senaryoyu uygulamış olacaksınız. beş bin dolarda bu senaryoyu baz alabilirsiniz kendiniz için. bin beş yüz dolar artı bin beş yüz dolar üç bin dolarlık bir burada para koyduk. üç bin doların R O I'ini alıyoruz. Yani biz üç bin çarpı diyoruz bir nokta yirmi beş. Çünkü bizim R O I'miz bir yirmi beş. üç bin dolarlık mal aldığımızda üç bin yedi yüz elli dolar olarak bu bize geri gelecek. Buradan bizim karımız gördüğünüz gibi yedi yüz elli dolar. Ama biz bu üç bin yedi yüz elliyi ikiye bölüyoruz. Neden ikiye bölüyoruz? bin sekiz yüz yetmiş beş oluyor. Biz sonra da bunu bin sekiz yüz yetmişe yuvarlamışız burada gördüğünüz gibi. İkiye bölmemizin sebebi iki haftalık döngülerde ödeme yapılsa bile yapacağı ödemenin yarısını tutuyor Amazon. Bu çok önemli. Yapacağı ödemenin yarısını tuttuğu için buradaki rakamı ikiye bölüyoruz ve bu ikiye bölünen rakamı da not alıyoruz. bin sekiz yüz yetmiş beş. Biz bunu nerede not almışız? Aynen şu yukarıda görüyorsunuz. bir nokta seksen yedi olarak not almışız. Buraya da bir nokta sekiz yüz yetmiş yazmışız. seksen yedi yazmışız yani. beş doları da orada saymamışız. Okey, bir nokta seksen yediyi direkt buraya yazdık. Geçelim üç bin yüz yirmiye. altı hafta geriye giderseniz, yani buradaki Amazon'un size vereceği ödemeyi altı hafta önce yatırım yap-, yaptığınız yatırım belirler.
Yani bir, birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta, beşinci hafta, altıncı hafta geldik iki bin dolara. O ara biz işin içerisine iki bin dolar koymuşuz değil mi? iki bin dolar çarpı bir nokta yirmi beş R O I'mizi hesaplıyoruz. iki bin, koyduğumuz iki bin dolar bize iki bin beş yüz dolar olarak geri dönüyor. Sonra bunu alıyoruz, ikiye bölüyoruz. bin iki yüz elli dolar olarak Amazon'dan balansımıza eklenecek olan bir para var demek ki. bin iki yüz ellisini tutuyor. Buradaki bin iki yüz elliyi de bize geri veriyor. Yani hemen bin iki yüz elliyi not alıyoruz bunun altına. Sonra bu bin iki yüz elliyi yapmamız gereken şey bin seksen yedi ile toplamak. Bunu ikisini toplarsanız zaten üç nokta on iki etmesi gerekiyor. Yani bu üç nokta on iki nereye yazılacak tahmin edin. Tam olarak şuraya yazılacak. üç bin yüz yirmi. Bu üç bin yüz yirmi dolarlık burada bir balans geliyor size. Sonrasında altı hafta geriye sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sürpriz. Burada hiçbir para koymadığımız için ve Amazon'dan bize balans gelmediği için buradaki balansımızda zaten kalan parayı direkt buraya geri yazıyoruz. Yani pa-, balansımızda kalan para bir nokta yirmi beş dolardı. Aldık sadece bir nokta yirmi beşi. Eğer biz burada bir iki bin dolarla daha işi destekleseydik o zaman şuradaki düşüş olmazdı. Görüyorsunuz sekiz bin üç yüz on altı dolardan dört bin dolarlık bir ciroya düşmüş. Buralar tahmini aylık ciro, zaten okumuşsunuzdur diye tahmin ediyorum burayı. Tahmini aylık ciromuz sekiz bin dolardan dört bin dolara düşmesinin sebebi şurada destek yok. Buradaki desteği verseydik eğer burası sekiz bin aşağı yukarı yedi sekiz bin olurdu büyük ihtimalle. Ondan sonra yükselişe devam ederdi. Veya belki sekiz binden biraz daha fazla olurdu. Devam edelim. bin iki yüz elliden sonra bin yüz altmış var. bin yüz altmıştan altı hafta geriye sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bin sekiz yüz yetmiş diyoruz. bin sekiz yüz yetmişimizi alıyoruz. sekiz yüz yetmiş çarpı diyoruz. bir nokta yirmi beş R O I'mizi hesaplıyoruz. Bölü diyoruz iki. bin yüz altmış sekiz. Bu bin yüz altmış sekize hemen not almamız gerekiyor. Çünkü Amazon bunu içeride tutacak. O yüzden ikiye bölüyoruz zaten. Not alıyoruz bu bin yüz altmış sekizi hemen. Bunun üstüne herhangi bir şey eklemiyoruz. Çünkü, çünkü bundan bir önceki hafta zaten burada para kalmamıştı. Yani balansta hiçbir para kalmadı. O yüzden bu balans buraya eklenmiyor. O yüzden bunu direkt bin yüz altmış sekiz olarak buraya yazıyoruz. bir nokta on altı olarak yazmışız zaten. Ondan sonraki haftaya geçtiğimizde altı hafta geriye sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. üç bin yüz yirmiye tekabül ediyor. üç bin yüz yirmiye geliyor. üç bin yüz yirmi çarpı bir nokta yirmi beş diyoruz. üç bin dokuz yüz bölü iki diyoruz. bin dokuz yüz elli artı diyoruz. Bir önceki haftadan kalan para neydi? bin yüz altmış. Yani şuradaki para. bin yüz altmış ile topluyoruz ve üç bin yüz onu buluyoruz. Aynen şuradaki rakam. Son defa yapalım. Örnek veriyorum. Şuradaki rakamı için yapalım. üç bin altı yüz kırk. Burası Haziran ayının ilk haftası alacağınız balans. Amazon'dan size gelmesi gereken balans. altı hafta geriye gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki bin yedi yüz otuz. iki bin yedi yüz otuzumuzu alıyoruz. bir nokta yirmi beş ile çarpıyoruz ve R O I'mizi buluyoruz. Bölü iki diyoruz. Artı diyoruz. bin yedi yüz altının üzerine bir önceki haftadan kalan para neymiş? bin yedi yüz altı, bir doksan dörtmüş. Yani bin dokuz yüz kırkmış. üç bin altı yüz kırk altı. Bu üç bin altı yüz kırk olarak da buraya yazmışız. Yuvarlamışız rakamı. Aynen bu şekilde bir ödeme döngüsü var Amazon'da arkadaşlar ve bunu bütün haftalar için yapabilirsiniz. Ve bunu ilerleyen bütün haftalar için yapabiliyor olacaksınız. Önemli olan bu şekilde ilerletmeniz. Şimdi diğer senaryolara baktığımızda neyi görüyoruz? Bu para çekilmeyen senaryoydu ve orta senaryoydu. Bu senaryoda aralığın sonunda önümüzdeki sene yirmi bir bin dolar e, ciro yapıyor olmanız gerekiyor. Önümüzdeki sene Aralık'ta. Bunlar kesin olarak gerçekleşmesi gereken senaryolar. yüzde on beş tutturursanız önümüzdeki Aralık'ta yirmi bir bin dolar ayda satış yapıyor olacaksınız. Bir ayda. Önümüzdeki Aralık'ta yüzde yirmiyi tutturursanız ki bizim bir milyon dolar ciro yapan mağazamız yüzde yirmi ikiyi tutturmuştu. yüzde yirmi yani iyi senaryoyu tutturursanız önümüzdeki Aralık'ta otuz bir bin dolar ciro yapıyor olmanız gerekiyor ve bunun da yüzde yirmisi kar. Bu ciroları nasıl hesapladığımızı da son olarak göstereyim sizlere. Örnek veriyorum, burada bin beş yüz bin beş yüz bu dört hafta içerisinde iki defa bir yatırım yapmışız ve üç bin dolar diyoruz. Bu üç bin doların yüzde otuz beşi bize geri gelecek. Yani yüzde otuz beş artmış bir şekilde geri gelecek. Yani bunun için ne yapmamız gerekiyor bizim? Bunun yüzde otuz beşini almamız gerekiyor ki oradaki karı görelim. bin elli. Yani üç bin artı bin elli, dört bin elli olarak geri gelecekti aslında bu rakam bize. R O I otuz beş olduğu için. Return of Investment. bin elli dolarımız bizim yüzde yirmiye tekabül ediyorsa bölü yirmi yaptığınızda yüzde biri buluruz. Çarpı yüz yaptığınızda da yüzde yüzü buluruz. Yani beş bin iki yüz elli. Buradaki ciroyu buluyorsunuz o zaman. Bunu direkt kafa karıştırmadan şu şekilde de yapabilirdiniz. iki bin dolar daha da basit olarak göstereyim. iki bin dolarlık bir yatırım var Ocak ayında. Çarpı dersiniz. E, R O I'yi bulursunuz. Yine ilk yaptığımız gibi sıfır nokta otuz beş, yedi yüz dolar kar edeceğiz iki bin dolardan. Mal alıyoruz iki bin dolara, tekrarlıyorum. Satıyoruz bunların hepsini, iki bin yedi yüz alıyoruz. Bu bizim R O I'miz. yedi yüz de bizim karımız olmuş oluyor bu yüzden. Ve bu bütün Amazon şeylerini, fee'lerini falan çıktıktan sonra. Buradan tekrar bakalım. iki bin artı üç bin üç yüz elli, beş bin üç yüz elli çarpı dedik. R O I'mizi bulduk. sıfır nokta otuz beş. Bu da dedik beş ile çarpmamız gerekiyor. Çünkü beş ile çarparsak biz yüzde yüzünü bulmuş oluruz. dokuz bin üç yüz altmış iki görüyorsunuz. Şu rakama tekabül ediyor. Yapacağımız yatırımı ve bunun karşılığında alacağımız parayı bildiğimiz için Mart ayındaki, Nisan ayındaki, Mayıs ayındaki ciroları da tahmin edebiliyoruz. Bunu yeni çıkaracağımız seride de görüyor olacaksınız nasıl olacağını. Şimdi aşağı inelim ve para çekilen senaryolara bakalım biraz da. Para çektiğimiz senaryoları karşılaştırırsak aynı şeylerin üzerinden tekrardan geçmeyeceğim.
yüzde yirmi kar marjı ile ilerlediğimizde iyi senaryoda para çekilmeyen senaryo otuz bir bin dolar dedik. yüzde onluk kar çekilen senaryolarımızın hepsi burada. Şu an highlight yaptığım yer bizim yüzde on kar çektiğimiz yerler. Bu yüzde on kar çektiğimiz yerlere dikkat edersek orta senaryomuzda, orta muhtemel senaryoda on altı bin dolar aylık aralıkta kar yapmamız gerekiyor. Önümüzdeki sene aralıkta. Ama burada görüyorsunuz ki bir sürü kar çekmişiz. Yani bunlar küçük karlar ilk başta cep harçlığı ama ondan sonra büyümeye başlıyor yavaş yavaş. Yani tam olarak Ekim'de, Eylül-Ekim gibi bu rakamlar üç yüz doları geçmeye başlıyor yavaş yavaş. Ve yüzde on kar çektiğimiz aylık olarak senaryoda yüzde yirmi kar marjını tutturursak ve yüzde on kar çekersek ne olur diye bakacak olursak sıfır sıfırla başlıyoruz tabii ki de. Sonrasında ödeme almaya başlıyoruz ve yüzde on kar çekmeye başlıyoruz. yüz yetmiş, yetmiş, yüz altmış bu şekilde ilerliyor ve Aralık ayında dört yüz doksan dolar kar çekebiliyoruz ve hala kar çekmemize rağmen yirmi yedi bin dolarlık ciro yapmış oluyoruz. Aşağı inmeye devam. yüzde otuzluk kar çektiğimizde ne olur diye bakacak olursak çok ilginç tablolar bunlar. Bir önceki söylediğim rakamlarla da kıyaslamanız için gösteriyoruz zaten. yüzde otuz kar çektiğimizde arkadaşlar görüyorsunuz ki en kötü senaryoda bile yüzde otuz kar çekersek önümüzdeki sene Aralık'ta altı bin dolar sadece ciro yapmış oluyorsunuz. Her ay yüzde otuz çekmeye başlarsınız ödeme aldıktan sonra. Yani yüzde otuz kar çektiğiniz senaryo aslında biraz tehlikeli bir senaryo. Cebinize ayda iki yüz üç yüz dolar koymaya başlar. Net olarak her ay koymaya başlar. Ve aynı zamanda eğlenceli bir iş. Ama biraz beklemeniz şart. Bunu göstermeye çalışıyoruz. Bu işte biraz bekledikten sonra ciddi anlamda büyük rakamlara gelebiliyorsunuz. yüz yetmiş dolarlık kar çektiğinizde bu kötü senaryo tabii ki. İyi senaryoya bakarsak yüzde otuz kar çektiğiniz iyi senaryoda her ay bin seksen dolarlık kar edebiliyorsunuz. Ve burada da on altı bin dolarlık ciro ile de devam edebiliyorsunuz. Önümüzdeki sene Aralık'ta on altı bin dolar ciro yapmış olacaksınız. bin seksen dolarda her ay bin doların üzerinde aşağı yukarı kar çekmeye başlamış olacaksınız. Daha üçüncü aydan zaten beş yüz yirmi, iki yüz kırk, altı yüz otuz, beş yüz otuz diye karlarınızı çekmeye devam edebilirsiniz eğer isterseniz. Tabii bunu yapmanız için yüzde yirmi genel karı tutturmanız gerekiyor ürünleri satarken. yüzde yirmi genel karı tutturup yüzde otuz da işin içerisinden her kazancınızdan kar çekerseniz eğer üçüncü aydan itibaren çekebiliyor olacaksınız. Böyle bir senaryoyla karşılaşabilirsiniz. Alın bunun screenshot'ını, koyun duvarınıza asın. Ben ayda beş yüz dolardan fazla para kazanmak istiyorum, pasif gelir kazanmak istiyorum diyorsanız aynen bu senaryoyu uygulayabilirsiniz. Ki dediğim gibi biz bir milyon dolarlık mağazamızda yüzde yirmi iki kar marjı tutturduk. Kolay mı? Zor değil. Ama tabii çalışmanız gerekiyor. yüzde yirmi iki, hani burada biz gerçekten realistik senaryolara odaklanmaya çalıştık. Sonradan gelip de videoda aşağı küfretmeyin diye.
Hani yüzde on diyelim biz size, siz yüzde yirmi beş yapın, gelin teşekkür edin ondan sonra. O yüzden biz burada biraz daha kötü senaryolara, realistik senaryolara, averaj senaryolara odaklanmaya çalıştık. Ama size son olarak otuz K'lık sermayede neler olabileceğini göstereyim burada. otuz K'da hiç para çekmediğimiz zaman ve biz hiç çekmeyi planlamıyoruz. Önümüzdeki sene yüz doksan bin dolar aralıkta ciro yapmış olacağız. Bunu da burada görüyorsunuz. Para çekilmeyen senaryoda yüz doksan bin dolar ve bunların hepsini de YouTube'a kaydediyor olacağız. Daha önce yapılmamış bir şey yaparak. Her ay sabit yüzde on kar çekiminde de önümüzdeki aralık, bu tabii kötü senaryo, altmış bin dolara tekabül ediyor. Ee, her ay sabit yüzde on kar çekiminde e, bu kötü senaryo, burası iyi olacak, pardon şurada iyi yazacak. İyi senaryoda yani yüzde yirmi marjinde de yine yüz altmış bin doları tutturabiliyoruz. Yani kar marjı çok önemli. yüzde yirmi veya yüzde on kar marjı yapmanız bayağı bir fark ettiriyor. yüz elli yedi bin dolardan bir anda e, altmış bin dolardan bir anda yüz elli yedi bin dolara aylık zıplayabiliyorsunuz. Ve biz bu rakamlara ulaşacağımızı biliyoruz. Tabii ki bunu bildiğimiz için de en mantıklı senaryo para çekilmeyen senaryo ve yine yüzde yirmiyi tutturacağımız için para çekmediğimiz bir senaryo yapacağız. Daha önceki işlerde para çektik mağazalarda. Bu sefer para çekmediğimiz senaryoda yüz doksan bin dolara aylık önümüzdeki aralıkta ulaşmış olacağız. Burada görüyorsunuz ve her ay sabit yüzde otuz kar çekersek ve iyi senaryoyu tutturursak da yüz on beş bin dolar önümüzdeki aralıkta ciro ile kapatmış olacağız. Ama bakarsanız ki beş bin sekiz yüz dolar burada kar çekmiş oluyoruz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Anlamadığınız yer varsa aşağı yorumlara belirtmeyi unutmayın mutlaka. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Amazon Stock Shipping için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Daha fazla içerik için YouTube'da bayağı bir aktif olacağız önümüzdeki en az üç ay boyunca ve bu serinin videoları da gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere.